Bu Mabel adında bir deniz kızı. O tüm okyanustaki en güzel ve en havalı deniz kızıdır. Bu onun sevgilisi Martin. Kızlar hakkında çok şey bildiği kesin. Çünkü kendisi için böylesine güzel bir deniz kızı Mabel'ı seçti. Ama asla birlikte olamayacaklar çünkü Mabel bir insan. Evet, bu hayatın acımasız gerçeği. Bu sadece bir rüyaydı Mabel. Ayakların var ve okula gitmelisin. Aa, nasıl deniz kızı olmak istiyorum ya. Tamam, okula gidiyoruz. Bugün her şeyi pembe giyeceğim. Artık pijamalara ihtiyacım yok. Hadi sus artık. Of ya. Tamam. Birazcık bir şeyler seçelim. Bugün ne giysem? Sanırım bunlar mükemmel olacak. Hadi pijamaları da kaldıralım artık. Şimdi sırt çantamı aldım ve gidelim. Pekala Chris, matematikte görüşürüz. Oh, bu Martin. Lisedeki en havalı erkek. Mabel, ona çok aşık oldun. Vay be, Martin de senin gibi deniz kızlarının hayranı bu arada. Kesinlikle çok ortak noktanız var. Cidden mi? Deniz kızlarını seviyor mu? O zaman acilen kuyruğu yapmam gerekiyor. Martin onunla benden hoşlanacak. Tamamdır, bir şeyler buldum. Şimdi bunları takacağım. Onları ayaklarıma bantla saracağım. Harika. Başardım. Bir parça daha gerekiyor. Pekala. Neredeyse hazırım. Mabel, harika görünüyorsun ama Martin derse çoktan gitti. Onu etkileyemedin. Endişelenme, başka bir zaman denersin. Hayır. Of, olamaz. Martin. Çocuklar, çizim dersine başlıyoruz. Böyle bir deniz kızı çizmeniz gerekecek. Devam edebilirsiniz. Harika. Nedir bir deniz kızı çizeceğimi biliyorum. Ben de sprey kutuları kullanacağım. Ben de boyamaları. Oo, ben deniz kızlarını çok severim. Baksanıza Mabel, tişörtümdeki gibi deniz kızı çizeceğim. O tam bir hayran. Bir fikrim var. Çocuklar tuvalleri deniz kızı çizerken ben yüzüme deniz kızı çizeceğim. Harika olacak. Ve asıl mesele kaşlarımı kendime doğru şekilde yapmak. Cilde biraz soluk ve kırmızı dudaklar ekleyeceğim. Şimdi kaşlarım hazır. Şimdi yüzüme çizmeliyim. İşte kırmızı dudaklar. Hmm, bence iyi oldu. Benziyor muyum? Aa, hayır, hiç istediğim gibi olmadı. Bir kez daha deneyeceğim. Şimdi pembe buruna ihtiyacım var. Şimdi bıyıklar.
Mükemmel oldu. Kaşlar. Vay be, çok tatlıyım. Ama benzemiyorum yine. Of ya, kötü oldu. Pekala, kedicik gibiyim. Her şeyi silmeliyim. Boyaları kaldıracağım. Sanırım bir şey yapmalıyım. Vay be! Nasıl da güzel oldum. Hoşuma gitti. Şimdi benziyor muyum deniz kızına? Hayır, saçlarım hiç benzemiyor. Buldum. Şimdi saçlarımı boyamam gerekiyor ve çok hızlı yaptım. Şimdi çok güzel saçlarım var. Zaman doldu. Size neler olduğunu görmek istiyorum. Martin, vay be, çok iyi iş çıkardın. Sende ne var Glory? Fena değil. Peki Ethan ne buldu? Vay canına, çok kötü bir şey. Hiç de olması gereken değil. Mabel, sen ne çizdin? Havlu neden temiz? Ay aferin. Çok tatlı deniz kızın oldun. Mabel sınıfın en yaratıcı olduğu ortaya çıktı ve kendini portreden gerçek bir deniz kızına dönüştürdün. Harika bir fikirdi. Acaba Martin bunu takdir edecek mi? Kesinlikle ilk görüşte Mabel'a aşık olması gerekiyor. Bu tam da onun çok sevdiği deniz kızı. Ama Mabel deniz kızı değil. Kuyruğu yok. Kuyruğu olmadan Martin beni asla sevmeyecek. Bir şeyler bulmam gerekiyor. Hayır, Martin. Ben ne yapsam? Biliyorum. Kasete ihtiyacım var. Dur bakalım. Tut şunu. Ayaklarımı böyle sar hemen.
Tamamdır, hadi deneyelim.
Kıpırmamasam iyi olacak. Ayaklarım tamamen filmle kaplı olmalı. Harika. Şimdi al şunu. Boyamalısın. Tamamen turkuaz ile olmalı.
Tamamdır. Çok az kaldı. İşe yaradı. Harika çıktı.
Teşekkürler. Şimdi gerçek bir kuyruğum var. Ne kadar da havalı. İşte Martin geliyor. Beni kuyruğumla görmeli. Kesinlikle benden hoşlanacak. Martin. Ay, bir şeyler ters gitti. Aa, ne oldu? Kuyruğumu yırttım. Peki Martin'le bu şekilde nasıl görüşürüm? Dur, olamaz. Gitme. Mabel bir dahaki sefere kesinlikle işe yarayacak. Üzülme. Peki çekmecedeki bu poster de ne böyle? Burası bir güzellik salonu gibi görünüyor. Orada kesinlikle sana yardım edecekler. Ah, merhaba, benim adım Jimmy. Ben senin efendinim ve arkanı dön tatlım. Harika bir şey yapacağım seninle. Bu kıyafet korkunç resmen. Sana daha iyi bir şey alayım. Hadi gir bu odaya. Çık bakalım. Aa, hayır, bu kıyafeti hemen değiştir.
Pekala ya böyle nasıl oldum? Ben örümcek adamım. Evet, sadece şaka yapmak istemiştim. Hadi kıyafetini değiştir. Bu elbise çok sevimli görünüyor. Bana yakıştı mı? Hayır, deniz kızı mı olmak istiyor musun? Palyaço mu? Ya bu böyle?
Hayır, git soyunma odasına. Çabuk çıkar şunu.
Bu harika görünüyor değil mi? Saçlarıma yakıştı.
Hayır, korkunç.
Jimmy, kuyruğa ihtiyacım var. Bana kuyruklu bir takım elbise ver.
Neye ihtiyacın olduğunu biliyorum. Bir saniye. Burada ihtiyacın olan şey var. İşte bu, kıyafetini değiştir. Bu kesinlikle senin için. Vay be Mabel. Harikasın. Çok iyi kıyafet.
Ben de sevdim. Kendimi gerçek bir deniz gibi hissediyorum. Tacım da var. Teşekkürler Jimmy. Martin'e göstermem gerekiyor. Gidiyorum.
Bekle. Onu satın almalısın.
Öyle mi? Tabii ki. Aha, burada param yok. Cüzdanım da yok. Ben gitmeliyim. Şimdi çok heyecan verici olacak. Martin Mabel'ın tüm çabalarını takdir edecek mi? Ama etraftaki herkes onun görüşünden çok memnun. O gerçekten muhteşem görünüyor ve Martin bile takdir etti.
Sen çok uzun zamandır sevdiğim deniz kızısın. Sen benim kız arkadaşım olmalısın.
Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.